Pompalı mı? Ama ben bir bakayım o zaman ya.
Sabaha kadar pompa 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 hadi.
Bunu 15.
Bu pompalı da abi çarpan mı iyi, hasarlı mı iyi? Hasar kısmında.
Hadi başla, hadi hazır ver.
Vallahi bilmiyorum, ben bir tane random bir tane pompalı yaptım kendime.
Hadi hazır ver.
Tüm oyuncuların beğendiği bir pompayı yaptım şu an.
Final match. Winner.
Hadi ya, alalım senden bir ara.
Aynen bitiyor hadi.
Yok la şeyde la. O en çok kullanılan var ya hani ampul işaretine tıklıyorsun.
<laughs> Allah seni ne yapmasın bana.
Hadi. Hadi hazır ver.
Uyuyor mu baba sen?
Kazanan bitiriyor.
Ne diyeyim?
Kazanan şampiyon. Final match şampiyon.
Sadece pompa mı?
Okay, hide, hide.
Kılıç mılıç yok mu?
Start, start.
Hadi Bilal da.
Bu diğer klanınki gibi sadece silah mı yapıyoruz?
Uyuyor mu baba?
Diğer şeyleri kullanıyor muyuz?
Şimdi
Vitol mitol kullanıyor muyuz?
kullanmıyorsun. Hiçbir şey kullanmayacaksın. Mitol mitol yok.
Bıçak.
Bıçak da yok. Sadece pompalı.
Hayda rinna rinna nay.
Kim bağlanamadı?
Ama şu çok hoşuma gitti ya.
Ben bağlanamadım.
Bu kamera açısı.
Hayda rinna rinna nay. Hayda rinna rinna.
Ah Fatih abi yanında çıkmamışsın.
Aha bu kim? Şurada biri var. Bak şimdi ölüyor.
Vay arkadaş.
Hadi be.
Oo Baran abi.
Yemedi.
Ya abi ne kullanıyorsun öyle ya?
Arkamdan birini gördüm sanki ama. Hadi be.
Yemedi la.
<laughs> Hadi abi önünde nasıl işlemiyor mermi ya?
Aha bak Baran.
Ya saçmalığa bak ya.
Ya ben adama sıkmıyorum. Bana niye sıkıyorsun? Sen öl bakayım be.
Ya ben bir kişiyle alamadım, bu ne ya?
Bir git ye. Arkamdan biri.
Oo, bu Queen de güzel oynuyor.
Onun MS'den kaynaklı ya.
Queen
MS'den kaynaklı 2 saniye.
ya
Aa, mermi niye değmiyor ben anlamadım.
kaynaktan ziyade iyi oynuyor kardeşim, şimdi şey yapma yani.
Ya yo, güzel oynuyor ya.
Ya
O da var.
Güzel oynuyor.
şarjörünü değiştirmeseydim ya.
O Fatih, ben seninle 4 aydır oynuyorum.
Bunun şarjörü çok güzel.
Onunla 2 yıldır oynuyorum.
O kafadan yedi Fatih abi. Ya şarjörünü değiştirdim bu abi.
Oynuyor da ama
Pompalı vurmuyor ya. Şuna bak.
bizdeki MS 55, ondaki MS 20.
Ya abi bu tek atıyor ya. Tek mermi gidiyor ya.
Öl.
Kardeşim tamam MS fark ediyor da o
Ben de diyorum niye istemiyor?
Tamam oynuyor ya, ben bir şey demiyorum.
kadar uçuk uçuk fark etmiyor yani.
Bana bir pompalı verin ya.
Barancığım sen nereye geliyorsun ya? Pardon. Ha biri geliyor arkamdan ama.
Pardon Fatih abi. Seni vurdum ama.
Nereye?
Abi o sen yedin o hasarı.
Ya hasar masar beni işletmez kardeş.
Ya benim pompalı yok ya.
Oha ne yaptım lan? Şov yaptım anasını.
Yok abi şarjı değiştirmeyecektim ya.
Nedir o öyle?
Tek mermi gidiyor. Şuna bak. Öndeki kişiyi vuramıyor ya.
Burada biri var. Oha. Hadi.
Ha, MS bayağı fark ediyor abi ya. Adam beni görmeden indiriyor.
Ha yaklaşamam.
Şeyde aslında MS ne de fark ediyor bilmiyorum. Çoğu da fark ediyor. Şeyde fark etmiyor ya.
Aynen.
BR'de
BR'de fark etmiyor ama çoğu da çok iyi fark ediyor.
ben çok yabancı oyuncu alıyorum yani. Abi bu Zorona'nın arkadaşı denk geldi bize. Bana kaç kere beraber oynarken düşürüyoruz yani biz.
Fatih senden MS kaç?
Ben de benim ortalamam 50 BR, MS, MS ya 50-55 arası.
Bunu çözdüm ki ben.
Ölmüyor lan.
Ali abi yerde pompalı yok mu ya?
Vay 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 vay. Uçaktan geliyor. <laughs> Gel. Oo. Bakayım nereye? Öl bakayım. Sıradaki. Biri geliyor bakayım. Oo, Baran'a bak.
Ay, 25 yapmışsın. Bitmiş bu.
Çıkalım biz. Abi. Gel Zorona. <laughs> Ay
Yok yok. Sana daha ben daha adamı görmeden beni indiriyor.
Kaç kaç kaç. <laughs> Var abi. <laughs> Ulan Baran abi. Kaç elinden. Ya ben pompalı diğer şarjörü taktım nasıl vur diye tek mermi attı ya.
Bitti.
Çok tez bitti ya.
Zorona.
Bu çok tez bitti ya.
What?
I shared a welcome post about you in clan chat room. <laughs> Okay.
Oh, nice. Thank you. Thank you.
Bu az mı oldu? Bir tane daha mı atalım? Ha?
Hani iyi atmıyor muydun abi? Keskin nişancı atalım Fatih abi.
Yok ya. Yok. Bir pompalı daha.
Yok keskin nişancı.
Sniper sniper.
Pompalı. Oğlum sniper olmuyor ya.
Nerede? Öyle.
Sniper.
Sniper sıkıntı ya.
Hadi hadi sniper. Bakalım hele sniper'ı nasıl bu kızın. Bir de onu görelim.
O da iyi ya. Sniper iyi. Bıçak kötü.
Güzel oynuyor da Fatih abi daha demin birinci oldu. Fatih abi 2 saniye geç ölemedi.
<laughs> Hadi hazırız. Sniper mı?
Aynen, alın bakayım sniper.
Hadi sniper. Queen'e de söyleyin sniper oynasın diye.
O biliyor zaten.
Kız.
<laughs> Biliyor zaten sniper diye.
Zoro. Zoro sniper Zoro.
If I will, Zorona, I will be happy if you answer.
Ya boş ver Zoro'nayı, Zoro
<laughs>
Abi diğer haritaya atsaydın ya.
Zoro.
Zorona.
Burada şimdi nesnelerin arkasında saklanıyorlar.
Zorona. Are you there?
Kim acaba? Ya sniper
Ben kimi öldürdüm kim?
<laughs> İkimiz de öldük.
Birbirimizi mi öldürdük orada lan?
Evet abi, ben termikten gitti. Öldüm.
Allah Allah,
Ya sen beni vurdun, sen termikten öldün.
birbirinize mi sıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Aynen birbirimize verdik resmen ya.
Kasma.
Bana söylemedin. Ya şu silahı bırak ya. Anam geliyor. Anam. Lan.
Hadi be, sıkıştım ya.
Lan. Allah kurbanı. Nasıl ölmedi lan?
Hadi be.
Hop, iyi yanlışla. <laughs>
Sen ne geziyorsun lan?
Ah Baran abi önüne atladım.
Hadi be.
Kasma öyle.
Daha kasma. Ya kaçacak yerim yok ya.
Ne oldu ona?
Hadi be.
Vurdum ama ya.
Abi şeyin arkasında niye saklanıyorsun Baran abi?
Lan ölmüyor.
Gelin açık hedefim.
Lan abi ne yapıyorsun orada?
Gene birbirimizi vuruyorduk ha.
Allah sizin yapmasın.
Köpek yok ya. Köpek yok.
Ya lan nasıl sıkamıyorum ya.
Oğlum köpek yok. Köpek niye açıyorsun?
Lan nasıl vuramam ya?
Ya niye sıkmıyorsun ya? Fatih abi ben alacaktım. Ya abi ne yapayım, sağa mı bakayım sola mı bakayım? O nasıl bir... Abi <laughs> gözüme attın Fatih abi. Göremedim bir şey yandı.
Hadi be.
Ay. Ya ay bir killerimi çalıyor. Abi köpeği kim at?
Biri köpek atıyor ya.
Köpekten ay yakaladı ya. Abi bir tane daha köpek atmışlar.
Ya. Çıldırdım ha. Vuramıyorum ya.
Ya diğer haritaya atsaydı orada daha güzel oluyordu.
Hadi be.
Ya Fatih abi neredesin? Kendini niye yakıyorsun abi? Ay.
Yok ya sniper'dan niye mi?
Ya niye uzaklaşıyorsun abi?
<laughs>
Aa mermim bitti. Ya donma işte ya.
Hadi be. Sağa kayar dedim ama kaymadı.
<laughs> Bana abi nasıl denk getiriyorum sabit. <laughs> Ay. Bak ben de denk get... Ha ölmüşsün. Ya çıkmıştı onun üstüne ya.
Ay, ay.
Bura bak, adam vuramamış.
So hard. <laughs> So hard because shipment not good. Kill house good.
He diyor
Shipment no place.
kill havuz aç diyor.
Arsen camper.
Ne diyor ben anlamıyorum. Kürtçe konuş Kürtçe.
Kambor, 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 Arsen Kambor.
<laughs> Kürtçe konuş Kürtçe.
Ha ha ha. No ha ha ha. Kambor, Kambor.
Kambur derken?
Please repeat again.
I say he is camping, camping. You know camping.
He, tabii ki de camping.
Camper ne oluyor ya? Camper ne oluyor? Camper bak.
Camper yani diyor çok çok sabit duruyorsun diyor.
Camper, camper, yeah.
Çok sabit duruyorsun diyor.
Aynen. Aynen.
Fatih abi mi diyor?
Bana diyor.
Siz gençler devam edin.
Fatih abi.
Ben yatıyorum. I am sleeping.
Hadi normal batıla dönelim ya.
Tamam Battle'a dönelim.
Siz oynayın.
Fatih abiyi bu kadar harcadığımız yeter.
Gönder bir maçta
See you next time.
Okay, I go to sleep. Good night, good night.
Night.
Bye bye.
Bye bye. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
bir maçta Battle Royale oynayalım olmazsa. Bana niye verdin orayı?
Senin odana.
Neredeydi bu? Kim gelsin bakayım. Geliyorsa gelir. Dayriram. Da da dariram.
Vay niye verdin? Mami'ye at. Mami'ye at bakayım. Gel çıkmadı.
Mami gelir mi ya?
Ne yapalım abi? 2'ye 4 mü oynuyoruz?
O da 2 2 2.
Kim kaldı? Uğur var. Uğur abi gelmiyor mu?
Hadi 2.
Yo yo, ben telefondan için çıkacağım ya.
Tamam o zaman 2'ye 4 oynayalım.
Kim kim oynuyorsunuz?
Benle Bilal tek ya. 2'ye 4 yapıyoruz. Nasıl oynayacağız şimdi Bilal millete karşı? Farmı atlayalım direkt.
Ya bu harita niye açık ya?
Ay, çıkalım mı?
Ay. Oynayalım abi, bu haritaya çıkalım mı?
Benim için fark etmiyor. Bu sniper challenge bir de. Neyse oynayalım ya. Sniper yapalım. Ya sabır ya Allah.
Nasıl sniper çalışacak ya? Ben bu harita açmadım ki. Ne bileyim bir yere açtı. Böyle çokludan geçince bu haritaya geçiyor.
Aynen çokludan geçince buraya giriyor.
Ha bir de şey açmış.
<laughs>
Nereye atacağız abi?
Abi
Helikopter atlayalım. İnşaata mı inelim?
fark etmiyor benim için. Tren istasyonu daha mantıklı değil mi?
Bu nasıl yani, keskin nişancı mı oynuyorsun?
Sadece keskin nişancı modu bu. Bir silah bir keskin nişancı var ona göre. En alt kata ineceğim ben. Gelen var mı? Yok gibi.
Öldü diye gelirler dedim ama. Ne bu, tabanca var.
Tabanca ve keskin nişancı tek var ya.
O zaman ne yapalım? Bir tane SKS alayım. Diğerini normal keskin nişancı uzak mesafe için.
Sanki biri atladı.
Evet, atlayış vardı. Ses geldi.
Bence silah al.
Tabanca var abi. SKS daha iyi bu ama. Ama buna bir de kırmızı nokta yok mu ya? Bu ya üstümde bir yerde o.
İki kişiler.
Ya bunlar içeride mi, üst katta mı? Üst katta.
Engaging the enemies. Enemy down.
Daha M21 buldum.
M21 daha mı iyi?
M21 daha iyi abi. Sürekli sıkıyor ya.
The airdrop is coming.
Aha burada gördüm. Az bir şey candan kaçtı.
Oo, M21 aynen.
SKS al abi, diğerine yakından daha iyi.
Zaten onu arıyorum şu an. SKS arıyorum.
Bir kişi daha var. Ama nerede? Çatıda. Aa kapışıyor. Ya. Üst katta abi. Duvarını açtı.
Ben açtım.
Ya nerede bu ya?
Ninja herhalde ya. Ses geliyor ama ayak izi vermiyor.
Aynen.
Daha uzaktan sıkıyor. Nerede?
SKS görürsen söyle ya.
Arkadaşın gördüğün yerde herhalde de. Nerede bulmuşsun abi?
Aşağıda vurdum.
Buradan bir yerden sıktı çünkü.
Hadi size iyi geceler dostlar.
İyi abi.
İyi geceler.
Tam çıkıyordum, Mami geldi lan.
Aa, vallahi SKS buldum.
Hadi görüşürüz.
Mami neredesin Mami?
Mami'cim görüşürüz. Mami bizle beraberdi Bilal.
Ya davet attım da gelmedi.
Yani davet attık gelmedi kiral.
Ya bu adam üstte mi altta mı?
Gördünüz mü resmi?
Oyun içinde mi diyorsunuz? Davet attınız.
Aynen.
Abi şey
Yok ha. Normal biz battle için biliyorduk abi.
Supply box here. The airdrop is coming.
Meğersem Queen'miş. Çokludan geçtik direkt. Ya biz battle için attık da davet. Biz çokludan geçtik.
hı,
Meğersem Queen'miş.
ben şeydeydim ya. Baran abi. Çamaşır seriyordum.
Neydi?
Çamaşır seriyordum görmemiş.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Gidelim abi alanı oraya.
Yok ya Uğur abi vallahi çamaşır seriyordum.
Ser kardeşim ne güzel işte. Böyle olacaksın tabii.
Hı. Önce çocuğu yeni uyuttum. Hanımla beraber uğraştık bayağı bugün de dışarı çıktı ya biraz huzursuz oluyor öyle durumlarda. İkisi de yorulmuş anca gelebildim. Siz ne yaptınız? Yol nasıl geçti?
İyiydi ya. Sakince gittik valla.
İyi. Nereye gittiniz?
Hı. Benim yanıma geldiler abi.
Maraş'a gittik ya bugün. Baran sen takip etmiyor musun klanı kardeşim?
Yok.
Chat sayfasına bak bizim klanın.
Oraya da bakmıyorum.
Bak resmimizi gör. Halil abiyle Mami ben Musab.
Bakarım şimdi. Hadi drop'a gidelim.
Hayırdır Baran abi federasyonu örgütlerin içindesin galiba Sertçe abi.
<laughs> Baran onu bilmiyor.
Ben henüz yeni birisiyim de abi.
Baran bence onu bilmiyor ya.
Neyi abi? Drop solda.
Örgüt.
Baklava da kötü çıktı zaten.
La Mami Allah senden. Baklava getir çıkar ona. Bir numaradan aldık.
Lan o değil o değil.
Hayır abi.
He bileyim bilmez sen demek istediğini anladım.
Aa, kişiselleştirilmiş silah seçelim o zaman, dur.
Hala adamın suratı gözümün önünde.
Gel gel, kişiselleştirilmiş silah aldı mı?
Abi burada veriyor mu?
Veriyor veriyor.
Ne bu eski keskin nişan.
Kendi M21'imi aldım.
Abi nezih ziyaretiniz için tekrardan.
Helikopter geliyor, helikopter geliyor.
Ben de
Koş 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 koş. Kaç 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 kaç.
gelsin abi, kapışmayacağız mı?
Takip et ya.
Orhan abi.
Ediyorum zaten. Sen ateşle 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 ateşle.
Evet.
Orhan abi sizin oyun
Şey drop'una gidiyor abi.
Tamam.
bitene kadar beni kimse almazsa çağırırsınız, tamam.
Bas bas bas. Abi zaten birazdan biter. Bir kişi gözüküyor.
Biz sizi rahatsız etmeyin.
İki kişi abi. Dur dur.
Daha ben takımı kitleyim.
Enemy vehicle is nearly done for.
Sık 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 patlat patlat patlat.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
Direkt öldü abi.
Ölsün ölsün.
Egzotik varmış bunda da M21 almış.
Of, egzotik iyi seversin.
Bunda da kişiselleştirmiş bir SKS buldum.
DLM var.
Supply box here.
Dürbünsüz mü abi? Aldın mı?
Aldım aldım. Şurada bir de kinetik var.
Hadi gidelim.
Bir kutuda
Var bende 3 tane abi.
The airdrop is coming.
kaç X takılı lan bunda? Al.
Dürbünsüz aldık abi SKS.
Ya bu
SKS'ye 6x takmış.
şeyin sakatında bir sıkıntı var ya.
Ya o zaman atmışsın abi.
Burada motoru patlatmışlar. Yükseltmenin orada helikopter var.
Orada değil miydi? Orada o çıktı. Ah donma.
Lan bu, lan bu Discord'da ne ya?
Ona gelen olur da. Şurada biraz bekleyelim abi.
Ateş eden var sanki.
Şu tarafta bir yerde sanki ama.
Ay, şu antenlerin oradan ateş eden var.
Aşağıda. Egzotikte göremiyorum. Ah kaçıyor ya.
Engaging the enemies.
Bu nasıl bir SKS lan?
Kaçtı abi kaç.
Enemy eliminated.
Vuramadım abi.
İnşallah başka SKS vardır.
Aşağıda yeşil drone'un orada abi.
Aşağıdan ziyade şuradan sıkan var.
Tamam öldü o.
Öldürdü mü? Şu
Gördüm sabit.
Enemy is near.
280 taraftakini indirdi mi?
Yok ben ters taraftakini öldürdüm abi. Şeyde iki kişiler abi, iki kişi sıkıyor.
Anten altı.
Biri, aynen, antenin üstünde var bir dakika abi.
Supply box here.
Arkadan vuruyor abi, arkadan vuruyor.
Ortada kaldık ha, ben sana söyleyeyim.
Şey, gel şu aşağıdakini alalım ya. Gel şu aşağıdakini alalım. Abi nereden vuruyor acaba?
Ben egzotiği alayım mı acaba ya?
Al al egzotik işe yarar.
The airdrop is coming.
Aha gördüm. Ya bir tek onun şeyini sevmiyorum ya.
Geliyor.
Abi ben mi buktayım adam mı bukta ya? Abi onu vursan abi, vuramıyorum. Adama sıkıyorum farklı bir yer ışınlanıyor. Sıkıyorum farklı bir yer ışınlanıyor. Aşağıda bir kişi daha olacak abi de. Hadi abi. Hava arkaya düşmek üzere. Gel abi. Ne kaldı?
Bir
Supply box here.
Lan abi.
saniye kral. Başkan kaldırayım da adam aşağıda, yukarıdan da biri geliyor.
Direkt gelseydin abi ya.
<laughs> Bomba attı.
Ha sen de ölmüş. Ona sıkıyordum abi. Adam yeni indi. Sıkıyorum başka bir yer ışınlanıyor.
O değil de
Orada sıkıyorum başka bir yer ışınlanıyor ama mermi işlemiyor.
keskin nişancı da güzelmiş ya.